Bitmez Gazze'nin acıları. Kendi kendime veda etmeden, gözlerim baka kaldı cennet kapılarına. Masal uçurtmam uçarken göklerde, kan atmosferinin içinde, kan boncuklarında gözlerimi gölgeleyen. Her Allah'ın şafağında çelik kanat, çelik kanatlı kan emici kuşlar ölüm kafeslerini taktılar ruhuma, bedenimi parça parça böldüler, ruhumu çaldılar. Bir Nazi'nin zulmü bir Yahudi'ye böyle miydi ki? Yahudi ne çabuk acı hatıralarını sildi tarihin kanlı sayfasında. Deniz kıyısında susuz Gazze'li, Fırat kenarında susuz yatan Hazreti Hüseyin'e yoldaş, kandaş. Kesilse başın gövdende bir avuç toprak sana olur kefen. Gazze'de emzikli bebeler, süt emziren anneler, Han Yunus'ta bıraktı yetimler, insanım, Müslümanım, ayaktayım. Ta Bedir'den, Uhud'dan başlar benim davam. Sürekli kanımla sulanır acılar. Hitler'i gördüm Yahudi bahçelerinde. Taze taze fidanlar buduyordu şafakta. Hitler terbiyesi almamış, kanlı çizmeli arsız Yahudiler girmiş Gazze'li mazlumların bahçesine. Ne fidan koymuş, ne fide, kökten sökmüş, atmış güneşe. Havayı soluyacak nefesleri de yok. Belki bir direnişin çaresi olur, hece hece gözlerde okunan dualar. Şimdi çarmıhta İsa, Tur dağında Musa, kurdun kuşun dilindeki Süleyman, Hira dağında Muhammed Mustafa, incinmiş ruhlar ağlıyor kainat. Zulümden yanıyor kentler, Cesetler özgürlük çağında. Ancak ve ancak Zeytin Dağı'ndan bir el, bir gül uzanır bu biçare gönüllere. Umarım Anadolu'da doğan güneş umut olur bu mazlumlara, bu Ahmet'i muhtar nesline.